Aziz, ne işin var senin burada? Nereden buldun burayı?
Zor olmadı.
Ne istiyorsun? Niye geldin?
Kızımın hesabını sormaya. Nasıl saklarsın bunca yıl onu benden? Hiç mi vicdanın yok? Hiç mi insafın yok? Hadi bana acımadın. Kızına nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Ha? Bunca yıl nasıl kandırırsın onu?
Bir şey sakladım falan yok Aziz. Git buradan.
Bir yere gitmiyor. Hazal benim kızım.
Aziz, git buradan dedim. Hazal içeride.
Hala ben de er ya da geç konuşacaktım kendisiyle. Gerçekleri bir an önce öğrensin.
Allah aşkına yapma. Allah aşkına yapma. Böyle saçma sapan şeylerle aklını karıştırmanı istemiyorum. Yok öyle bir şey. Hazal Halil'in kızı. Tamam mı?
Yani son görüşmemizde Halil'den hamileydin. Öyle mi? Gerçekleri saklayacağım diye arından, namusundan vaz mı geçeceksin?
Sen ne hakla benden hesap soruyorsun ha? Bir haber bile vermeden bırakıp giden, yıllarca ortadan kaybolan sen mi hesap soruyorsun benden?
Ne saçmalıyorsun ya? Kim bırakıp gitti, ben mi?
Melek? Ne demek oluyor bu Melek? Ne arıyor bu adam burada?
Halil.
Sen çok iyi biliyorsun benim ne aradığımı.
Defol burada. Yoksa elimde kaza çıkacak bak.
Kızımla konuştuktan sonra gideceğim. Söz veriyorum. Çağırın gelsin, üçümüz oturup konuşalım. Eksiksiz, yalansız.
Defol dedim sana. Defol, başımı belaya sokma bak.
Ulan ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın be. Kendine iliştirme beni.
Bırak lan! Bırak beni! Bırak lan! Gebertirim seni lan! Bırak! Bırak! Geberteceğim!
Ulan zaten ikiniz de öldürmüşsünüz beni.
Bırak lan!
Sıra bende artık ha?
Baba! Ne yapıyorsunuz? Bıraksanıza!
İyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim.
Kimsin ya sen? Kimsin? Ne istiyorsun babamdan? Ne alıp veremediğin var? Baba geçsene içeri sen. Baba geç içeri hadi. Rahat bırak bizi. Rahat bırak yeter.
Melek. Gir içeri. İçeri gir dedim. Efendim Sinan Bey. Ebru'yu mu? Ben niye alıyorum? Hayır, hayır, siz yanlış anladınız beni. Tabii ki ben alırım. Benim kızım. Tamam, Ebru'yu ben alacağım. İyi akşamlar.
Ne istiyor bu adam bizden anne?
Kızım, annen anlattı ya işte. Eski meseleler. Bazı insan böyledir. Hatıra canlandıkça satıra sarılır.
Bana pek öyle gelmedi ama. Sürekli burnumuzun dibinde bitiyor. Başka bir derdi var belli ki.
Bir dakika, bir dakika. Bu adam daha önce de geldi mi buraya Melek?
Aa, sen de ortalığı bulandırıp durmasana canım. Geldi gitti bitti bile işte. Uzatma artık.
Bu adam daha önce de geldi mi buraya Melek?
Öğlen çay bahçesinde karşılaştık. Kardeşini sordu. Vural'ın eski karısı mıymış, neymiş?
Bize neymiş kardeşinden? Bela mıdır nedir ya?
Sana niye saldırdı baba? Bir şey var aranızda. Belli ki bir derdi var.
Anne. Baba. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Benim şirkete gitmem lazım. Sinan Bey aradı. Ebru'yu almam lazım. Geç çıkacakmış. Benim almamı söyledi. Gelince konuşuruz.
Hayır baba, şimdi konuşacağız. Niye saldırdı sana? Aranızdaki mesele ne? Söyle.
Ya geçmiş geçmişte kalmış kızım ya.
Söyle, neymiş o geçmiş mesele?
Şimdi sen doğmadan önce
Evet, seni dinliyorum.
bu herif Ildır'a geldi. Cezaevine girmiş çıkmışlı olmuş işte. Memleket bayağı karışık. Bu herif aranıyor. Kaçak. Ne yapsaydım? Evimde mi saklasaydım? Ben de gittim ihbar ettim. Ama bu bir yolunu bulup kaçıp gitti tekrar.
Bu mu?
Zaten bu hayır için ortaya çıkmıyor. Neyse ya ben gideyim, geç kalıyorum ben. Bir şey olursa ben ararım sizi.
Ben Halil'i geçireyim. Halil! Demek sen ihbar ettin yıllar önce Aziz'e ha?
Ne olur ya? Ne bu haller?
Demek sen yaptın. Sen ihbar ettin.
Tamam diyelim ben ettim. Ne olacak?
Halil söyle. Sen mi yaptın?
Amma da saf mısın ha? Hemen de inandın. Ne deseydim peki he? Aziz senin babanı mı deseydim? Uydurdum işte bir şeyler ya. Öyle bakma. Bana nesi ondan ya? Ben niye ihbar edeceğim onu? Tövbe tövbe ya. Kız beni şirkete bekliyor. Beni oyalama.
Usta, ne oldu? Konuştun mu Melek Hanım'la? Ne söyledi? Usta kötü bir şey olmuş belli, ne dedi?
Hazal da oradaydı. Halil'le beni gırtlak gırtlağa gördü. Hemen koşup yanına geldi.
Baba dedi. Bana da üstelik esti gürledi. Babasını rahat bırakmamı söyledi. Düşünsene. Babasını rahat bırakacakmışım.
Ah be usta. Ama sen biliyordun o herife baba dediğini. Niye bu kadar bozuluyorsun?
Bozulmak ne demek aslanım? Perişan oldum. Öldüm. İçime kor düştü sanki. Gerçeği biliyordum elbet. Öz kızımı ilk defa baba derken gördüm. Onu da başkasına söyledi. Ya ne yapaydım?